Yapabilirsin, sen korkak değilsin, sen cesur bir erkeksin.
Yoksa hala korkuyor musun? Herkes aşı oluyor, sen korkudan olamayacaksın.
İzle de gör.
Kanka acımıyor, merak etme.
Korkma zavallı şey.
Biz senin arkandayız. Vay, en son sen mi kaldın ufaklık?
Hı hı.
Merak etme, otur bakalım böyle, hiç acımayacak. Merak etme, hiç acımayacak, hissetmeyeceksin bile.
Oo. Aa.
Daha yapmadım ki, sadece pansuman yaptım koluna.
Biliyordum zaten. İstemiyorum, istemiyorum, vazgeçtim.
Şimdi sakin ol, derin bir nefes al.
İstemiyorum, vazgeçtim.
Sakin ol.
Olamam, olamam.
Efekan, bak burada ne var?
Hı? Oo, sticker.
Bitti.
Oldu mu?
İşte bu kadar. Hadi gel bakalım.
Evet, bütün öğrencilerin aşıları bittiğine göre benden bu kadar.
Aşı oldum, aşı oldum, aşı oldum.
Efekan al bakalım sticker.
Bir sticker'a kanacak adam mıydım lan?
Kız gibi bağırdın.
Hiç de bile sesimi bile çıkarmadım. En cesur bendim.
Eminim öyledir. <laughs>
Aslan gibi koluma aşı yaptırdım.
Bir dakika. O kolundaki şey ne?
Hı? Hiç hiçbir şey.
Ana, ne yaptın sen yoksa?
İşte şimdi yakalandın. Öğretmenim hile yapmış.
Efekan, hepimizi kandırdın mı?
Hmm. İyi ama doktor nasıl anlamadı?
Arkadaşlar, senaryo gereği.
Berra abla sen misin?
Evet Efekan ve kaçmalısın.
Gittim ben.
Efekan hemen buraya gel.
Burada işim bitmemiş.
Aa!
Çabuk gel. Arkadaşlar Efekan'ı yakalayana beş sticker birden. Hadi yakalayın.
Yakalayın!
Koşun koşun.
Eve girdi, eve girdi, koşun!
Sizin için aşı oldum. Bu videoyu rekor beğeni yapıyor muyuz? Yapalım. Yaklaşmayın. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kaçışın yok ufaklık.
Bildirimler önemli. Gelmeyin.